Biliyor musunuz, tarih bazen en parlak beyinleri bile unutabiliyor. Hatta öyle bir isim ki bu, bizzat Carl Friedrich Gauss'un benim tek dengim dediği biri. Ama gelin görün ki bugün adını pek kimse hatırlamıyor. Şimdi sizi bir yere götüreceğim. bin sekiz yüz yirmi dokuz, Berlin. Gecenin bir yarısı, zayıf, hasta bir adam masasının başında tek başına oturuyor. Elinde kalem, durmadan bir şeyler karalıyor. Denklemler kağıdın üzerinde sanki dans ediyor, kıvrılıyor, bükülüyor. Neredeyse müzik gibi ritmik bir halleri var. Vücudu pes etmek üzere ama zihni, zihni evrenin sırlarıyla yarışıyor. Peki kim bu adam? Sağlığı elden giderken bile bu denklemlerin peşini bırakmayan bu gizemli kişi kim olabilir? İşte bu bölüm boyunca bu sorunun cevabını arayacağız. Ve şunu söyleyeyim, cevap gerçekten de şaşırtıcı. Çünkü bu adamın yazdığı denklemler bir gün kuantum fiziğinden tutun da mühendisliğe, hatta bilgisayar bilimlerine kadar her şeye güç verecekti. O adam Carl Gustav Jacob Jacobi'ydi. Dünyanın nasıl dönüştüğünü bize matematik diliyle anlatan adam. Gelin hikayesine en başından başlayalım. Onun sayılara nasıl baktığını anlarsak her şey daha anlamlı gelecek. Çünkü onun bakış açısı gerçekten de her şeyi değiştirecekti. Şimdi şöyle düşünün, bizim için sayılar nedir? Genellikle birer nicelik, yani hesaplama aracı değil mi? Ama genç Carl Jacobi için öyle değildi. O sayılarda desenler, ilişkiler, hatta simetriler görüyordu. Yani bizim sadece bir araç olarak gördüğümüz şeyde, o bir, şairin kelimelerde bulduğu ritmi, bir sanatçının eserde gördüğü güzelliği buluyordu. Sayılar onun için konuşan bir dildi. Ve yükselişine bir bakın, adam daha on iki yaşında Yunanca ve Latinceyi söküyor, on yedisinde Berlin Üniversitesi'nde, yirmi birinde doktorasını alıyor ve sadece iki yıl sonra yirmi üç yaşında profesör oluyor, düşünebiliyor musunuz? Avrupa'nın en genç profesörlerinden biri. Yani Jacobi sadece matematiği öğrenmekle kalmıyordu, adeta onu baştan yazıyordu, yeniden şekillendiriyordu. İşte bu yeniden şekillendirme dediğimiz şey, onu matematik dünyasının zirvesine taşıyacak ilk büyük adımıyla başlıyor. Konumuz eliptik fonksiyonlar. O dönemde bu fonksiyonlar matematikçilerin baş belasıydı diyebiliriz. Çözülemez, anlaşılamaz tuhaflıklar olarak görülüyorlardı. Karmaşık integrallerin içine gizlenmiş, bir sarkacın salınımı gibi, bir gezegenin yörüngesi gibi sürekli tekrar eden garip desenlerdi bunlar. Ama Jacobi, herkesin tuhaflık dediği bu şeyde evrenin ritmini, o gizli müziği duydu. Ve Jacobi'nin dehası da tam olarak burada devreye giriyor işte. O, bu tuhaflıkları alıp onlara bir düzen getirdi. Simetrik, eksiksiz bir çerçeveye oturttu ve bin sekiz yüz yirmi dokuzda başyapıtını yayınladı. Yani bakın, sadece bir problemi çözmekle kalmadı, tamamen yeni bir matematiksel sistem kurdu. Ve en inanılmazı ne biliyor musunuz? O gün kurduğu bu sistem, yaklaşık yüz yıl sonra filizlenecek olan kuantum mekaniğinin temel direklerinden biri olacaktı. Tabii o sırada kendisinin bundan haberi bile yoktu.
Ama Jacobi duracak bir adam değildi. Bir zirveye ulaştıktan sonra gözünü hemen bir sonrakine, hatta daha da temel bir soruya dikmişti. Soru şu: bakış açınızı değiştirdiğinizde uzaya ne olur? Kulağa felsefi, hatta basit bir soru gibi geliyor, değil mi? Ama inanın, bu masum sorunun içinden çıkacak cevap modern bilimin en güçlü araçlarından birini yaratacaktı. Bu aracın adı Jacobian determinantı. Şöyle düşünün, Jacobian uzayın bir dönüşüm sırasında nasıl esnediğini, sıkıştığını ya da büküldüğünü ölçen bir tür matematiksel cetvel. Veya daha iyi bir benzetmeyle farklı koordinat sistemleri arasında çeviri yapan bir tercüman. Bir şey bir yerden başka bir yere geçerken yaşadığı o değişimi, o dönüşümü bize sayılarla anlatıyor. Peki bu soyut matematiksel fikir bugün ne işe yarıyor? Neredeyse her şeye. Günümüz teknolojisinin adeta gizli kahramanı. Kullandığımız robotların o hassas kol hareketlerini hesaplarken, izlediğiniz filmlerdeki o inanılmaz bilgisayar grafiklerini, gerçekçi su simülasyonlarını yaratırken, hatta makine öğrenmesi algoritmalarını eğitirken, evet, hepsinin kalbinde Jacobi'nin yaklaşık iki yüz yıl önce bulduğu o araç, Jacobian, sessiz sedasız çalışmaya devam ediyor. Ama Jacobi'nin asıl devrimi, belki de en derin ve en etkili çalışması, matematiği fiziğin kalbine, evrenin en temel yasalarına bağladığı noktada ortaya çıkıyor. Şimdi sizi fizikteki bir zihniyet devriminin tam ortasına götürüyorum. O zamana kadar, yani Newton'dan beri hareket nasıl düşünülürdü? Kuvvetler olarak. Bir elmanın düşmesi, gezegenin dönmesi, hepsi itme ve çekme kuvvetlerinin bir sonucuydu. Ama sonra Hamilton ve Jacobi sahneye çıktı ve dediler ki, hayır, yanılıyorsunuz. Onlara göre hareket kuvvetlerin bir sonucu değildi, hareketin kendisi, zaman içinde açığa çıkan geometrik bir desendi. Bir desen. Ve bu inanılmaz yeni görüşü tek bir, zarif bir denkleme sığdırdılar, Hamilton-Jacobi denklemi. Düşünün, öyle bir denklem ki, düşen bir elmadan tutun da bir gezegenin yörüngesine kadar her türlü hareketi tek bir temel prensiple açıklayabiliyor. İşte hikaye tam bu noktada akıl almaz bir yere evriliyor. Aradan yaklaşık yüz yıl geçiyor ve fizikçiler bambaşka bir sorunla boğuşuyor. Atomun içindeki o tuhaf akıl sır ermez dünya. Ve sahneye Erwin Schrödinger çıkıyor. Kuantum dünyasını anlatan o meşhur dalga denklemini yazdığında inanılmaz bir şey fark ediyor. Kendi yazdığı denklem, Jacobi'nin denkleminin neredeyse birebir aynısı, bir başka formu. Yani gezegenlerin hareketini açıklayan o matematik, şimdi elektronların gizemli dansını açıklıyordu. Anlıyor musunuz? Klasik fizikle kuantum fiziği arasındaki o devasa köprü, kuantum fikri ortada bile yokken yaklaşık yüz yıl önce Jacobi tarafından inşa edilmişti.
Peki Jacobi, zihninin yaptığı bu inanılmaz zaman yolculuğunu, fikirlerinin nerelere varacağını görebildi mi? Maalesef hayır. Hayatı çalışmaları kadar pırıltılı geçmedi. Matematik bir uygulama için, bir fayda için değil, kendi güzelliği için yapılmalıdır. Bu söz Jacobi'ye ait ve onun bütün felsefesini özetliyor aslında. Onun için matematik bir iş değildi, bir yaşam biçimiydi. O sadece saf gerçeğin, saf güzelliğin peşindeydi. Ama bu amansız arayışın maalesef ağır bir bedeli oldu. Yıllar süren durdurak bilmeyen bir çalışma, yoksulluk, hastalıklar hepsi üst üste geldi ve Carl Jacobi henüz kırk altı yaşındayken bu dünyadan ayrıldı. Ama bedeni gitse de mirası ölümsüzleşti. O gün ektiği tohumlar bugün devasa ağaçlara dönüştü. Onun fikirleri şu an içinde yaşadığımız modern dünyanın görünmez iskeletini oluşturuyor. Eliptik fonksiyonları sayesinde bugün modern kriptografi, yani güvenli iletişim mümkün. Jacobian determinantı olmadan makine öğrenmesi düşünülemez ve Hamilton-Jacobi denklemi olmasaydı kuantum fiziğine giden yol kim bilir ne kadar daha uzun olurdu. Her yerde onun izleri var. Doğrudur diyor, bir matematikçi, tıpkı bir şair veya ressam gibi desenlerin yaratıcısıdır. En başta ona sayıların şairi dememizin sebebi buydu işte. Bu kendi sözleri bütün hikayeyi ne kadar güzel özetliyor, değil mi? O, evrenin desenlerini okuyan ve onları bizim için tercüme eden bir şairdi. Ve bize Jacobi'den kalan en büyük miras belki de bu bakış açısı ve şu soru: dünyamızı şekillendiren ama henüz bizim fark etmediğimiz daha ne gibi desenler keşfedilmeyi bekliyor? Belki de bir sonraki Jacobi o desenleri bulacak kişidir.